Çok beğendim bu arada. Güzel videoymuş ya, beğendim. Roblox ne yapmış öyle, hayırdır ya?
Evet, bu videoda Roblox'un
İzleyelim. İzleyek mi hep beraber? İzlenir. Orros... Ha, ha. Oğlum psikolojim o kadar bozuldu ki, pardon. <laughs> Açıyorum.
çocuklara yaptığı şüpheli şeyler.
Tamam, bundan sonra oyun geçeriz, tamam.
Evet, bu videoda Roblox'un çocuklara yaptığı şüpheli şeylerden bir YouTuber'a Roblox tarafından açılan bir nokta
Belli zaten baba, Roblox'ta bir sıkıntı var ya, değil mi? Problemli ya.
altı milyon dolarlık davadan ve daha fazlasından bahsedeceğim.
Oha.
Konuya başlamadan önce kanala abone olduysanız Roblox'un karanlık yüzüne
Ben duyuyorum, hemen aşağıdan bir içecek alıp geleyim mi? Bir Masaka isteği çakalım baba. Geliyorum hemen, dinliyorum. Tamam, geliyorum hemen.
hoş geldiniz. Diyelim ki bir oyun fikriniz var. Konusu bir canavarı öldürüp güzel bir prensesi kurtarmakla alakalı veya bir uzay gemisinde yaşanan olayları konu alan bir oyun. Düşünceniz her ne olursa olsun bir sorun var. Bu oyunu yapmak sizin için çok zor olacak. Canavarı veya galaksideki her bir yıldızı teker teker yerleştirmeli ve her şeyi sıfırdan kodlamalısın. Ancak sana hemen şimdi kolayca istediğin oyunu yapmaya başlayabileceğini söylesem, evet yapabilirsin. Roblox'a hoş geldin. Roblox'un sadece bir çocuk oyunu olduğunu düşünüyor olabilirsin. Ancak bu çocuk oyunu büyük bir yetişkin oyuncu kitlesine de ev sahipliği yapıyor. Bu videonun devamında göreceğiniz gibi çocuklara yönelik bir platformda yetişkinler olduğunda korkunç şeyler yaşanabilir.
Salam dünya.
Hatta YouTube'un karanlık yüzü videomda bundan bahsettim.
Evet, bu arada aşağıda dinledim. Roblox sadece hani öyle şey değil. Roblox'ta bayağı hani modlamaya falan açık. Açık kod oyun mu oluyor artık? Ne oluyorsa bayağı deli gibi şey yapabiliyorsun. İçinde farklı farklı şeyler oluşturabiliyorsun bayağı yani. Sınırı yok yani.
Ev
Hatta hatırlarsanız bu neyi patladıydı, bir kurabiye murabiye şey yapıyorlardı ya. Neydi lan o? O zaman oynamıştık biz onu ya. Kurabiye, ha, Squid Game, Squid Game. Aynen öyle, Squid Game zamanında biz bunu oynadık. Çünkü çok açık olduğu için her şeyi yapabiliyorlar bu oyunda. Ki ondan sonra da bayağı bize önermişlerdi. Böyle korku, ondan sonra işte role play mod, bir sürü şey var bunda ya.
sahipliği yapıyor. Bu videonun devamında göreceğiniz gibi çocuklara yönelik bir platformda yetişkinler olduğunda korkunç şeyler yaşanabilir. Hatta YouTube'un karanlık yüzü videomda bundan bahsetmiştim. Her neyse, Roblox'ta çoğunuzun hoşuna gitmeyecek, hatta çocukların oynamaması gereken oyunlar var. Peki tüm bunlar nasıl oldu?
Garry's Mod'un farklı versiyonu gibi.
Bu Eric Castle ve arkadaşı David Baszucki. Eric, David'in şirketi için çalışırken seksenlerin sonunda tanışmış ve arkadaş olmuşlardı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Etkileşimli Fizik adlı bir program yayınladılar. Bu programın amacı fizik deneylerinizi iki boyutlu olarak oluşturmanızı
Bunu, bunu görünce aklıma şey geldi lan. Ben küçükken vardı, hala da vardır da böyle bir tane şey, çubuk adam.
Çubuk adamı hareket ettirerek böyle space'e basa basa hareket ettire ettire şey yapıyordun. Sanki böyle bir sahne yaratıyordun. Pivot muydu? Pivot. Evet. Estoic nereden? Direkt sen yazdın. Senden gördüm. Pivot. Hatırlıyorum onu. Onunla bayağı uğraşıyorduk biz. Pivot'ta animasyon yapıyordun aynen.
izin vermesiydi. Yapmış oldukları bu oyunla beraber şirketlerini on dokuz nokta iki milyon dolara sattılar. Şirketlerinin satılması ve artık milyon beraber şirketlerini on dokuz nokta iki milyon dolara sattılar.
Kaça?
Şirketlerinin satılması ve artık milyoner olmaları onları durdurmadı.
Say my name.
Ve fizik deneylerinin yapıldığı bu oyun çocuklar arasında oldukça popüler olmuştu. Bu yüzden iki bin dört yılında başka bir oyun yapma kararı verdiler. Oyuncuların istedikleri her şeyi yapabilmesini sağlayan bir oyun yapmak. Bu oyunu bin dokuz yüz doksan üç yılında piyasaya çıkmış Lua kodlama dili üzerinde yapmaya başladılar.
Ha, Lua. Ben Lua üzerine biliyorum.
Öğrenmesi en kolay kodlama dillerinden biri.
Çok kodlama yazdım.
Ama neden bunu tercih etmişlerdi? Çünkü onlar sadece bir oyun yapmıyordu. Sanal bir oyun stüdyosu yapıyorlardı. Böylece çok basit kodları öğrenen herkes kendi oyununu yapabilirdi. Ama tüm bu
C plus plus falan da iyidir de Lua'da da çok profesyonelim vardır.
olayların en zekice olan kısmı oyunu yapan David ve Eric'in hiçbir oyun yapmasına gerek yoktu ve zaten yapmadılar da. Arkalarına yaslandılar ve insanların Roblox için yaptığı oyunlara baktılar. İlk başta harikaydı. Milyonlarca çocuk her gün arkadaşlarıyla oyun oynamak için Roblox'a giriyordu. Ancak zamanla oyunun web sitesi değişti, reklamlar yapıldı ve sonrasında oyun hiç daha iyiye gitmedi. Artık bu çocuk oyununun çok büyük bir yetişkin oyuncu tabanı var ve Roblox'ta oluşturulan oyunların çoğu çocukları kumar oynamaya iten ve bir yetişkin oyuncu tabanı var ve Roblox'ta oluşturulan oyunların çoğu çocukları kumar oynamaya iten ve artı on sekiz içerikler barındıran tarzda.
Bu ne oğlum? <laughs>
Oyunu yetişkin kitlenin de oynamasının sebeplerinden biri oyun geliştiricileri tarafından internet üzerinde reklamlarının yapılması. Bu sayede Roblox oynayan yetişkin sayısı günden güne arttı. Oyuncu sayısının artmasıyla beraber Roblox şirketi daha da zenginleşiyor.
Çok zenginlerdir ya.
Bu olaylara uzaktan bakınca akıllıca bir hareket gibi görünebilir. Sonuçta oyun her yaşa hitap ediyor. Oyunu oynayan çok fazla
üç yaşındaki çocuk evde koz var diye bağırıyor. <laughs> Koz ver, maça ver.
oyuncu var. Nasıl bir problem çıkarabilir ki? Bu konuya birazdan geleceğiz. Artık Roblox kullanıcıları için en iyisini istemiyor. Sadece cüzdanlarındaki parayı istiyor. Yani kısacası Roblox seni ve oyuncuları gerçekten umursamıyor. Roblox'a göre Roblox'un amacı milyarlarca insanı iyimserlik ve nezakette buluşturmak, herkesin hayal kurmasını ve arkadaşlarıyla eğlenmesini sağlamak. Bu açıklama çok önemli. Çünkü Roblox oyuncularına her şeyi üretme gücüne sahip olduklarını vaat ediyor. Peki tamam da bu ne kadar doğru? Mesela Roblox'ta karakterinizi kişiselleştirmek istiyorsanız ürün kataloglarını incelediğinizde birçok ürün ücretsizdir.
Evet.
Ama eğer ki havalı bir ürün istiyorsanız Robux'a ihtiyacınız var.
Oğlum bebeler bu Robux'lara ne para harcıyordur ha.
Robux, Roblox'un para birimidir. Katalogdaki hemen hemen her öğe için en az on Robux harcamanız gerekiyor.
Çok pahalı.
Roblox'un web sitesinde dört yüz Robux için beş dolar ödüyorsunuz.
Birçok öğenin yüz Robux'tan fazla olduğunu fark ettiğinizde beş dolar alabileceğiniz Robux'un pek de bir anlamı kalmıyor. Ancak kullanıcılar sadece ürünlere para ödemiyor.
Anne vallahi okul için lazım.
Mesela Roblox'ta bir oyun yapacaksınız. Yani en başta dediğim gibi bu oyunun en temel şeyi. Bunun için bile para vermeniz gerekiyor. Ancak konu burada kalmıyor. Mesela oyun geliştiricisi oyuna kılıç darbesi ses efekti eklemek isteyebilir. Ancak Roblox'a bir ayda yükleyebileceğiniz ses dosyasının bir sınırı var.
<laughs> Oo, her şeyi bu kadar paraya dökmüşler ha. E A neyse sus.
Premium üyeler ayda yüze kadar dosya yükleyebilirken ödeme yapmayan kullanıcılar on tane dosya yükleyebilir. Ve bu sayı Super Mario Brothers'ta kullanılan ses efekti miktarından daha az. Az önce dediğim gibi Roblox sizi önemsemiyor. Sadece cüzdanınızı önemsiyor. Bu tabii ki çoğu oyunda böyle.
İ.
Ancak bu oyunun zaten amacı oyun yapmak ve en temel amacı gerçekleştirirken bile sürekli para ödemek gerekiyor. Hatta yaptığınız oyunun oynanmasını istiyorsanız para karşılığı reklamını yapmalısınız. Başka türlü binlerce oyun arasından sizin oyununuz öne çıkmıyor. Tabii ki oyun geliştiricileri de buradan para kazanıyor. Ancak herkesin şartları aynı değil ve tüm bu olaylar birazdan daha da kötüleşecek.
Tamam da şimdi ne olursa olsun. Eyvallah. Adamlar her şeyi paraya dökmek istemiş, dökmüş. Oynamasınlar abi o zaman. Zorunda mı amına koyayım? Oyunu oradan yapmasın, başka bir yerden yapsın. Kabul ediyorsa bunu o zaman ödeyecek yani. Ne yapacak? Başka bir şey yok ki yani. Yatırım gibi düşünecek o zaman. Ama işte o veletler işte.
İçerik oluşturmak için Roblox oynayan basit bir YouTuber olduğunuzu hayal edin. Bir gün beklenmedik bir sürprizle karşılaşıyorsunuz. Roblox size bir nokta altı milyon dolarlık dava açmış ve sizi oyundan kalıcı olarak yasaklamış. Peki ya bu YouTuber'a neden böyle bir dava açıldı? Ve hatta dava açılması doğru muydu? Davanın açılma sebepleri şunlar: homofobi, ırkçılık, taciz, tehdit ve ayrıca platformu terörize eden bir siber çeteye liderlik etmek. Davanın başında toplamda bir nokta altı milyon dolarlık bir tazminat talep eden Roblox, YouTuber'la karşılıklı anlaşmaya vararak yüz elli bin dolarlık tazminata ikna oldu. Ancak bu YouTuber verilen cezaya oldukça sinirlendi ve cezadan sonra aynı şekilde abartılı şeyler yapmaya devam etti. Hatta olayları Roblox geliştirici konferansına terörist saldırısı düzenlemekle tehdit etmeye kadar götürdü. Evet, dava sonucunda YouTuber oldukça sinirlenmişti. Ama sinirlenen başka kişiler de vardı. Bu YouTuber'ın takipçileri. Takipçiler bu yüzden Roblox'u derinlemesine araştırmaya başladı ve buldukları şeyler hiç de masum değildi. Yani Roblox bu YouTuber'a dava açmakla kendisi için büyük bir hata yapmıştı. İnternette konuştuğunuz bir kişinin
Ya Insta'da gördüm çocuklar sanal seks yapıyorlar dedim. Ya arkadaşlar böyle şeylerin zaten kısıtlanması lazım. Biz G T A'da da mesela hani eski zamanlarda falan da görüyorduk Samp oynarken. Hatta bugün Tuğkan abiyle konuşurken Samp zamanlarında bir şey sordu bana. Samp zamanlarında falan işte o zamanlarda bile yapılıyordu amına koyayım. Hatta bak Samp'ın ilk olduğu zamanlar şey rolleri yasak değildi. Taciz, tecavüz falan öyle şeyler. Ya ne kadar pislik orospu çocuğu varsa hepsi o Samp'taydı amına koyayım. Bir tane kız karakter görüyorlar. Kızı yatırır, kızı şey yapar, kızı şunu yapar, kızı kaçırır. Herkes sırf onun üzerine odaklanıyordu bak. Vallahi diyorum size oğlum. Deli gibi o zamanlar yani. O zamanlar şey eskort karakteri açan zengin oluyordu zaten bu Samp'ta Mamp'ta. Ben de hiç para kasmamak için kız taklidi yapıyordum. Kız karakteriyle oynuyordum. Hiç para kasmadan Deagle'lar, arabalar. Vay babam vay, Cassandra Carter. Vallahi diyorum ya. Hatta bu son zamanlarda daha da sıkıntılı çünkü bu G T A'da sesli R P yapıyorlar, tamam mı? Arada denk gelmişsinizdir işte, Garry's Mod olur, o olur, bu olur. Yani adminler madminler görüyor arada be. Bayağı sesli sesli şeyler yapıyorlar arkadaşlar hani. Ah, evet şimdi seni yakalayacağım, gel buraya, tamam mı? Yavaş ol falan. Ay! Tüylerim diken diken oldu amına koyayım, devam et.
Güvenilir olduğunu nasıl anlarsınız? Özellikle de yeni
Yani size söylüyorum, bir sunucuda bir admin olun. İnceleyin yani hani.
tanıştığınız birisi ise. Roblox herkesin birbiriyle
YouTube'da falan da denk geliyor zaten. Garry's Mod değil, Garry's Mod'da neler neler vardı. Biz bir yerlerde gördüm ben de, sonra anlatırım sonra.
etkileşime girmesine izin veriyor. Ve bu oyunun çocukları bir araya getirmesi onları aynı zamanda bir hedef haline de getirdi. Roblox zaten çocuklar için yapılmıştı ve bu yüzden ana
Eightborn'da var mıydı? Ben hiç Eightborn adına hiçbir şey söylemem arkadaşlar. Ben Eightborn'da bir yetkili olarak böyle bir konu hakkında size bir paylaşımda bulunmam. Ben sadece ortamdan bahsediyorum size. Ortamdan bahsediyorum. Eightborn falan alakası yok.
kitlesinin büyük çoğunluğunu çocuklar oluşturuyor. Ancak Roblox reklamları yetişkinler için de yapılınca ister istemez kötü niyetli insanlar oyunun içine akın etti. Sanırım yavaştan konunun nereye gittiğini anlayabiliyorsunuz. Mesela başka bir YouTuber Roblox'ta animasyonlu skeçler yapıyordu ve hatta bayağı popüler olduğu için iki bin on üç yılında Roblox'tan ödül aldı. Yani oldukça sevilen ve sayılan biriydi. Ta ki iki bin on yedi yılına kadar. yirmi iki yaşındaki YouTuber'ın on beş yaşında bir kızı istismar ettiğine dair ses kayıtları ortaya çıktı.
Ee, bir tane Doritos جبن.
Az siktir lan.
Ödül aldı. Yani oldukça sevilen ve sayılan biriydi. Ta ki iki bin on yedi yılına kadar. yirmi iki yaşındaki YouTuber'ın on beş yaşında bir kızı istismar ettiğine dair ses kayıtları ortaya çıktı. Ayrıca mide bulandırıcı şeyler söylediği sayısız ekran görüntüsü de bulunuyordu. Bu tartışmalar alevlenince tek kurbanın o kız olmadığı görüldü. Kanıtların sayısı günden güne artıyordu. Bu YouTuber da daha fazla kanıtın ortaya çıkmasını önlemek için tüm hesaplarını sildi. Ama internette hiçbir şey gerçekten silinmez. Hatta yapabileceğiniz en büyük hata sildiğini sandığınız bir hesabın hala açık durmasıdır. Silmeyi unuttuğu hesap SoundCloud hesabıydı. Orada yaptığı tacizin kanıtı öylece duruyordu. İşin korkutucu olan kısmı ise Roblox
Tamam da burada Roblox'la ne alakası var ki? Bu Roblox'taki içerik üreticilerinin sik sik hareketleri ya da yani hani bu herhangi bir yerde olabilir. LoL'de de var bu. Valorant'ta da vardır. İşte atıyorum G T A'da da vardır. Minecraft'ta da vardır. Roblox'ta ne alakası var?
Belki oraya şimdi geliyor herhalde.
Roblox ona hiçbir şey yapmamıştı. Daha sonra bu YouTuber birçok çocuğa aynı şekilde davranmaya devam etti. Bu konu hakkında şikayetler gelse de Roblox tüm bu olaylardan ancak dört yıl sonra onun hesabını kapattı. Sonic Eclipse Online eskiden inanılmaz derecede popüler bir Roblox oyunuydu. Bu Roblox oyununu Doktor Rofatnik adlı bir kullanıcı geliştirmişti. Ve bu oyunu geliştiren kişinin iki bin yirmi yılında on iki yaşında bir kızla müstehcen konuşmalar yaptığını gösteren kanıtlar internet ortamında yayıldı. Ve o sırada oyunun geliştiricisi yirmi dört yaşındaydı. Söylediği şeyler mide bulandırıcıydı ve deliller ortadaydı. Ama bazı insanlar delillere bile inanmamıştı. on iki yaşındaki kızın yanında durmak yerine hepsi oyun geliştiricisinin yanında yer aldı. Burada şaşırtıcı olan şey Roblox'un bu konuyu duyduğu gibi Doktor Rofatnik'in hesabını yasaklayarak harekete geçmesi. Sonunda Roblox yaşanan çirkin olaylara karşı aktif bir şekilde rol alıyor. Ancak bu sorunu çözmedi. Çünkü Roblox onun hesabını yasaklamadan önce oyun geliştiricisi Sonic Eclipse Online oyununun sahipliğini başka bir Roblox hesabına devretti. Böyle bir şeyin olacağını daha önceden duymuş veya planlamış olmalı. Bu sayede yaptığı oyun üzerinde hala aktif olarak çalışabilir ve gelir elde etmeye devam edebilirdi. Roblox yöneticiliğin hangi hesaba aktarıldığını kontrol edip kolayca banlayabilir diye düşünebilirsiniz. Ancak böyle bir şey olmadı ve bu kişi neredeyse iki sene boyunca
Yasal olarak hakları olmayabilir böyle bir konuda, bilmiyorum da.
oyununu geliştirmeye devam etti. iki senenin sonunda ise Sonic Eclipse Online oyunu Roblox'un sitesinden kaldırıldı. Ancak yaptığı bu çirkin olaylardan falan değil. Sonic oyununun hakları Sega'ya ait olduğu için oyunun kaldırılmasını istediler. Roblox da oyunu bu yüzden kaldırdı. Roblox'un yaşanan zorbalık, taciz, ırkçılık, tehdit gibi şeylere göz yumması ve peşine düşmemesi bu tarz olayların daha fazla yapılmasının önünü açtı. Diğer bir konu ise iki bin yirmi birin Şubat ayında on üç yaşında bir kız Kansas'taki evinde kaybolmuştu. Daha sonra polisin olaya dahil olmasıyla evinden on iki saat uzakta bir marketin önünde bulundu. Kız kendinden yaşça büyük olan bir adam tarafından birkaç kez saldırıya uğramıştı.
Oğlum bu ne amına koyayım ya?
Kızı kaçıran ve ona şiddet uygulayan kişinin adı Howard'tı. otuz üç yaşındaki bu adam önce onu bir ay boyunca Roblox'ta istismar etmişti, ardından bu olaylar yaşanmıştı. Açılan davayla ilgili makalede Roblox şunları söyledi. Platformumuzda istismarı önlemek için yorulmadan çalışıyoruz. Binlerce moderatörden oluşan bir ekibimiz var ve Roblox'ta her türlü cinsel içeriğe sıfır tolerans uyguluyoruz. Bu açıklama sizi tatmin etti mi bilemem. Ancak bu videonun içinde bu tarz olaylardan birkaç tanesine yer verdim. Ve bunun gibi yüzlerce olay var. Roblox ise olayları görse de herhangi bir önlem almıyor. Yani az önce bahsettiğim davada Roblox bu konu hakkında çalıştıklarını ve sıfır tolerans uyguladıklarını söylemişti. Tamam, o zaman bunu test eden birine bakalım. Bu deney için üç farklı hesap açılıyor. Bunlardan ilkinin ismi Super Monkey Ball iki bin on. Nickinden de belli olduğu gibi on iki yaşında ve Roblox'a yeni katıldı. Bu onun ikiz kardeşi Moon Knight üç bin.
Ve bu da onların ablası Banjo. Bu hesaplar herhangi bir e-posta adresini onaylamaya gerek kalmadan oluşturuldu. Daha sonra güvenliği arttırmak için ondan e-posta istense de bunu yapma zorunluluğu yoktu. Banjo karakterini özelleştirmek için avatar sayfasına gitti. Oyunda pantolon veya tişörtünüz yoksa Roblox size bazı ürünler önerir. Bu yüzden Banjo da önerilenlere tıkladı ve Roblox da bunları önerdi. Buradaki öğelerle alakalı herhangi bir arama yapmamıştı. Ayrıca hesabını yeni açmıştı. Diğer iki hesaba giriş yapıp önerilenlere baktığında tam olarak aynı listeye sahiptiler. Profilinde resmen yaşları yazan bu çocuklara uygun olmayacak kıyafetler öneriliyordu. Bu Roblox'taki öğelerin hiçbir şekilde filtrelenmediğini açıkça gösterir. Ayrıca cinsel içerik de Roblox'ta oldukça yaygın. Çocuklar da Roblox ana sayfasında gezerken bu oyunlara sorgusuz sualsiz girebilirler. Tabii ki bu oyunların bazıları banlanıyor.
Çok tehlikeli.
Ancak oyunlar banlanana kadar günler, bazen de haftalar geçiyor. Kısacası
Bak bu, bu çok tehlikeli. Eyvallah, okeyim ama bakın. Şimdi arkadaşlar eğri oturalım doğru konuşalım. Tamam, Roblox odur budur. Kimse sizin çocuğunuzun güvenliğini şey yapmak, yani daha doğru bir cümle kurayım. Çocuğunuzun güvenliğinden siz sorumlu olmalısınız. Siz yani ben çocuğumun güvenliğini niye Roblox diye bir firmaya bırakayım oğlum? Bak Roblox hatalıdır burada. Eyvallah, ona bir lafım yok ama ya benim çocuğum varsa çocuğumun güvenliğinden ilk başta ben sorumlu olmalıyım. Şimdi eline iPad'i verip çocuğunu oraya salıyorsan başına her şey gelebilir. Her şey gelebilir abi. Bir Instagram hesabı açar, orada bir tane orospu çocuğunun teki çıkar. Burada küfür edeceğim, kusura bakmayın. Bir tane şerefsiz pedofili bir piç kurusu çıkar, tamam mı? Senin çocuğunu kandırır eder, onu bunu yapar, Allah korusun. Allah yazdıysa bozsun. Allah kimsenin başına böyle bir şey vermesin. Ama burada en büyük sorumluluk e, ebeveynlerindir yani. Ebeveynlerin burada ilk başta o sorumluluğunu yerine getirmesi lazım. Onu yerine getirdikten sonra Roblox'a Moblox'a gelinmesi lazım. Yani benim bu sosyal medyada falan zaten yeni internet çağıyla falan en çok korktuğum şeylerden biri bu. Güvenlik diye bir şey yok. Harbiden yok. Sıfır güvenlik oğlum. Belli bir yaşa kadar kesinlikle aile gözetiminde bu internet kullanımı, sosyal medya kullanımı yüzde yani yüzde bir milyon kesinlikle ailenin başında durması gerekiyor. Ailenin bunu kontrol etmesi gerekiyor, incelemesi gerekiyor. Farkındaysanız mesela YouTube'da e, çok değişik olaylar yaşandı. Bu olaylar yaşandıktan sonra e, YouTube Kids diye bir işte çocuk kısmı oluşturuldu. Orada işte farklı filtrelemeler, farklı şeyler oluşturulmaya başlandı. Orada çok ilginç mevzular falan dönüyordu. Onun da bir videosunu izlemiştik hatırlıyorsanız. Kimse yapmıyor abi. Abi yapacaksın. Sen bir çocuk doğuruyorsan çocuğunun sorumluluğunu alacaksın. Yani çocuğu doğurup eline iPad'i verip hadi oğlum istediğini yap, hadi kızım istediğini yap demek de olmuyor yani. Çocuk yetiştirmek böyle değil.
Ya işte şu an bizim bunları konuşuyoruz ama ben size net söylüyorum. Bundan belki beş sene, on sene ya da işte on sene içinde diyelim. on sene içinde bu sosyal medya zaten çok farklı kurallar, çok farklı kullanımlar gelir. Bu anonimlik, bu şeyler böyle devam etmez. on yıl sonra muhtemelen çok daha farklı bir e, kullanıma gelir bu sosyal medyalar. Selam millet. Aleykümselam. Hoş geldin. Mert abim çocuğun çok şanslı. Doğru söylüyor, çocuğun mu var? <laughs> Ne alaka oğlum? Ha bak burada konuşması da kolay. Ona da eyvallah. Belki çocuğunu doğuracaksın. Çok başında durmaya çalışacaksın. Ama talihsizlik. Allah korusun. Allah yazdıysa bozsun. Çok diken üstü bir mevzu. Tehlikeli bir mevzu. Allah yaşatmasın.
Kullanıcıların çoğunun dokuz ila on iki yaşında olduğu bir platformda bunlardan yararlanan insanlar mutlaka vardır. Paylaşılan verilere göre Türkiye'de Roblox oynayan yedi milyon iki yüz on altı bin kişi var. Roblox eğlenceli bir oyun olabilir ama dikkatli olmalısın. Daha fazla
Bu hepsi için geçerli. Ya bu şey gibi bir şey. Biz Warband zamanı. O zamanlar bir de hani bu şeylerin internetin falan yeni yükseldiği, hani sesli konuşmalar falan filan çoğu kişi bilmiyor, anladın mı? Anan baban çevrendekiler bilmiyor. Biz o zaman Warband zamanı Tuğkan diye biri. Annemler duyuyor evde Tuğkan abi, Tuğkan abi, Tuğkan abi, Tuğkan abi. Annem doğal olarak şüphelenmeye başlıyor. Diyor ki lan kim lan bu Tuğkan amına koyayım hani. O zaman da bak Tuğkan abi kaç yaşındaydı? yirmi bir yaşında mıydı? yirmi iki yaşında mıydı? Tam hatırlamıyorum. yirmi yaşında mı? Neydi? Hani annem diyor ki lan organ mafyası mıdır amına koyayım, bebelerimi kaçıracaktır, tacizci midir nedir? Kim lan bu Tuğkan diyorlar yani, anladın mı? Tuğkan abi de hani o zamanlar yaşı şey olduğu için, akla erdiği için diyor ki hani çocuklar, gençler, ailelerinizle beni tanıştırın. Doğal, yanlış anlayabilirler. Aileleriyle beni tanıştırın. Hep annem babam falan, babam çok siklemez de öyle şeyleri. Annem falan hep böyle T S'de M S'de Tuğkan abiyle zamanında tanışmışlardır. Ondan sonra zaten bize izin verdiler. <laughs> Tabii oğlum çok doğal ama ya. Düşünsene oğlum. Ve ben kaç yaşındayım ben o zaman? on iki yaşındayım. on iki yaşında çocuğun daha internet internet doğru düzgün bilmiyorsun etmiyorsun. Tuğkan abi, Tuğkan abi, Tuğkan abi şunu yapalım, Tuğkan abi bunu yapalım, Tuğkan abi şöyle yapıyor. İşte evde yemek yerken konuşuyorlar. Abi Tuğkan abi işte savaşa çağırıyor, gitmemiz lazım anne. Lan diyor ki doğal olarak annem kim la bu hani. Tamam eyvallah bir abileri olsun da hani nedir, neyin nesidir, mafya mıdır, hırsız mıdır, hırlı mıdır? Anladın mı? Önemli. Ne savaşı amına? Warband savaşı oğlum, biz ne, ne Warband savaşları yapıyorduk. Ne Warband savaşları. Abi T S'de I P adresi, tabii o zamanlar T S'de I P adresi alınıyordu falan. Bir sürü muhabbet vardı.
Hiç unutmuyorum. Bir maçımız vardı. Yenildiğimiz tek maç zaten. O maç işte Tuğkan abi gaza getirdi bizim Deniz. Hadi girek girek, sonra biz dedik hadi abi girelim falan filan maça. O babamlar da bir yerden gelmişti. Kokoreç getirmişlerdi. O kokoreçi hiçbir zaman unutmuyorum baba. O kokoreç dünyanın en hızlı yediğim kokoreçidir. Ve o maç için onu ballandıra ballandıra şöyle güzel güzel hızlı hızlı yedim. Hani savaş öncesi o kokoreçi gömüp oradan savaşa gitti, yenildik. Biraz kötü yenilgiydi ama unutamıyorum. Güzeldi. C S G O aç. Ya tabii oğlum, mesela en basit örneği bak. Geçen yayında da konuştuk bu tarz mevzuları, şey mevzuları. Burada kaç tane mesela şu an dokuz bin kişi var. Uyduruyorum tamam mı? Burada ben yavşak, şerefsiz, kansız, tabiri caizse yanlış anlamayın, orospu çocuğunun teki olabilirim. Tamam mı? Benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Siz beni sosyal medyada görüyorsunuz. Burada yayın yap yaptığım kadarını görüyorsunuz, tamam mı? Gülmeyin, espri olarak bunu hani bunu da bu arada sağda solda kullananlar olursa gerçekten ağzınıza sıçarım. Böyle sik sik ana bacı esprilerini bana yapmayın, sikmeyeyim ağzınızı. Hani öyle çocuklar da zaten yoktur diye tahmin ediyorum bizim editçilerimizde. Ben şerefsizin teki olabilirim, tamam mı? Size bir şey anlatacağım. Burada bana çok böyle abisi yerine koyanlar var, işte çok güvenenler var, işte kendi arkadaşıymış gibi hissedenler var. Hani aslında bazen oturduğum zaman şey geliyor aklıma lan, aslında hani kötü bir insan olsak harbiden çok kötü şeyler yapabiliriz ha. Hani sadece bu taciz şeyden onlardan bahsetmiyorum. Kötü yönlendirebilirim sizi. Her türlü kötü yönlendirmeye açık olan insanlar var izleyicilerimiz arasında. Bu çok tehlikeli bir şey. Harbiden tehlikeli la. Yani çeksem burada bir, bir işte izleyicilerimden beş altı kişiyle samimi olsam, çocukları kötü bir yola itsem, desem ki lan oğlum şunu yapın bunu yapın, ha şöyle cebinize para girer, onu yapın bunu yapın. Çocuklar sorgulamadan yapacak insanlar var yani. O yüzden size de burada düşen her zaman her insanı sorgulamak. Kimseye fazla güvenmemek. Dikkat edin. Ha biz yayında burada görüyorsunuz ama bana da öyle şey yapmayın yani, anladınız mı? Sınırsız güven çok tehlikeli bir şey. Öyle bir şey yapmayın sakın yani. Çok tehlikeli. Doğru diyorum vallahi la. Garibime gidiyor bazen, o yüzden söylüyorum yani. Sorgulayacaksın kardeşim. Sorgulayın abi, ben her zaman söylüyorum. Her şeyi sorgulayın. Bak bir sponsorluğumuz olduğu zaman bile atıyorum Gaming Gen T R'de bilgisayar çıkıyor. Diyorum ki size fiyat performans ürünü, ama mesela burada size onu tanıtırken diyorum ki arkadaşlar fiyat performans ürünü. Biz kontrol ettik. Ürün ucuz. Karşılaştırdığım zaman muadillerinden de ucuz. Ama siz yine de bana şey yapmayın. İtimat edenlere de saygı duyuyorum eyvallah, ama bana şey yapmayın. Gidin sağda solda yine bir araştırın, bir ücretlerine bakın, ondan sonra satın alın. Bak en basit bir şeyi anlatıyorum yani. Anladın mı? Size ucuz deyip kekelemeye de çalışabilirim. Ki yiyenler de olur. Ama bunlara dikkat etmek lazım işte. Sizin de dikkat etmeniz lazım. Özellikle sizin. Ben zaten üzerime düşeni yapıyorum. Ben dikkat ediyorum. Ama sizin de dikkat etmeniz lazım. Korkutucu.
Eğreni T V eyvallah baş düşmanım. Ondan sonra mesela şeyler bile tehlikeli baba. Aklınıza geliyor mu hiç mesela yani? Telefon kameraları izlenebilir. Belli mi olur? Her şey olabilir. Baba sosyal medya falan korkutucu bu. Telefonlar, telefonlar hepsi korkutucu ya. Vallahi korkutucu oğlum. İnsanın garibine gidiyor. Ne yazdın? Eyvah o izlenmesin ya. <laughs> Vallahi. Laptopla oynarken ben falan mesela otelde laptopla oynarken kameraya falan arada bakış atıyorum yani hani. Ne olur ne olmaz. Hadi bunda yayını kapattığım zaman kapağını takıyorum. Fişini mişini çekiyorum. <laughs> İzlensin baba, korkacak bir şeyimiz yok. Harbi tehlikeli. Virüs mirüs hepsi korkutucu şeyler abi. Sosyal medya harbiden. Çok güzel yanları var eyvallah. Hani çok böyle iyiye iten yanları var ama bir yandan da böyle bir görünmeyen bir tehlikeli bir yüzü de var. O da çok korkutucu. Bence bu arada on yıl içinde ya da işte kaç yıl olur bilmiyorum ama şey, şey geleceğine net eminim. Sosyal medya üyelikleri vatandaş kimliğiyle olacak. Ben net öyle bir şey geleceğini düşünüyorum. Atıyorum sen Steam üyeliği mi yapıyorsun? Senin Steam üyeliğin sadece vatandaşlık kimliğin üzerinden, işte T C kimliğin üzerinden yapılmalı. Ya da işte buna özel bir kimlik oluşturulmalı. Bence böyle şeyler olacak, net eminim. Çünkü bu anonimliğin yarattığı çok büyük bir şey var. Ee, suç. Suç özgüveni mi denir ne varsa işte öyle bir şey var. Adam yakalanmayacağını bildiği için çok farklı farklı şeyler yapıyorlar. Ya en basitten her türlü kötülüğün önüne geçer oğlum. Adam hile yapacaksa hile yapmaz. Ondan sonra sosyal medyada insanların hayatını taciz edecekse taciz etmez. Bu çok büyük bir kitleyi engeller. Bunlar net gelir yani. Suç özgüveni aynen öyle. Tüm bahis siteleri gelecekte yaşıyor o zaman. Hepsi kimlikli. Ne diyorsun Can? O ne demek amına koyayım? Aleykümselam kardeşim. Ben bilmem öyle şeyleri arkadaşlar. Bilene sorun. Haydi bakalım oyunlara geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Artık ben oyunlara geçiyorum. Haydi bakalım. Aleykümselam kardeşim benim, hoş geldin. Five Days. Bugün kız tavlayacağız. Ondan sonra R D R'ye gireceğim. Ondan sonrasında bakacağım. Sabah erken kalktığım için artık vakit yeterse başka oyunlara da yani karaoke veya işte Minecraft falan vakitim yeterse atacağım. Vaktim yetmezse kafamıza göre takılırız. Artık zaten geçenki yayın konuşmadan sonra ben artık kendimi kasmıyorum. Benim aklı başında olan izleyicilerimiz de anlamıştır. Neyin ne olduğunu, tavrımı, düşüncelerimi anlamışsınızdır. Artık devam ediyorum.